Selamlar, ben Berk. Bugün kanalımızın ilk konuğu Alp'le birlikte limit türev integral hakkında detaylı bir video çekeceğiz. Hoş geldin Alp.
Hoş buldum, merhaba. Ben Alp, Türk-Alman Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün Berk'le birlikte limit türev integralde güzel taktikler vermeye çalışacağız.
Evet, şimdi videoya geçelim. Limit türev integral çok korkulan ama bu korkuların boş olduğu bir konu. Gerçekten hani şu anki duruma göre bu korkuların çok boş olduğu bir konu.
Ben de gayet katılıyorum. Özellikle müfredat değişikliğinden sonra türev ve integralin sadece polinom fonksiyonlarını kapsaması sebebiyle gayet basit aslında eski haline nazaran en azından. Ama öğrencilerde herhalde şey sıkıntısı oluyor. Limiti çok atlıyorsunuz sanırım.
Evet, bu çok oluyor ya.
Yani türev ve integral, hani mesela zaten türevi ilk öğrenmeye başladığınızda aslında türevin formülünü görürsünüz ve o bir limittir aslında. Hani limitin çok kolay görüp önemsemeyip geçmemek lazım. Çünkü hani limit de çözülüyor aslında hani türev ve integral soruların bazıları.
Evet, Alp'in de dediği gibi eski limit türev integral müfredatı çok ağırdı. Gerçekten çok ağırdı ama şu anki müfredatta hiçbir şey yok ya. Eğer fonksiyonları biliyorsan ve temel matematik konularını biliyorsan, yani köklü sayılar, üslü sayılar, mutlak değer gibi şeyleri biliyorsan zaten hiçbir zorluk çekmeden, hiçbir sıkıntı çekmeden çalıştıkça çok rahat bir şekilde öğreneceğin konular. Evet, şimdi detaylı bir şekilde limit türev integrale geçmeden önce sıkıca halletmemiz gereken konulardan bahsedeceğiz. Bu konularda eğer bir eksiğiniz varsa veya tam oturtmadığınızı düşünüyorsanız önce bu konuları böyle sıkılaştırın. Ondan sonra limit türev integral çalışmaya devam edin. İlk ve en önemli konumuz fonksiyonlar. Fonksiyonlar bu işin en temelinde bulunuyor.
Yani sonuçta limit bir hani fonksiyonun sonucuna yaklaşma aslında. Türevler de sonuçta hani bir fonksiyonun türevini alıyoruz. Yani integral de bir fonksiyonların integralini alıyoruz. O yüzden temel fonksiyon bilgilerimizin yani kusursuz olması gayet önemli. Özellikle tanım aralıkları ile ilgili düşündüğünüzde bu tarz konularda bu fonksiyon bilgilerimiz çok önemli.
Şimdi geldik sıkıca halledilmesi gereken ikinci konuya. İkinci dereceden denklemler ve parabol. Bu ikisini zaten ayırmıyorum, bir tutuyorum. Bu iki konunun sıkıca halledilmesi gerekiyor. Çünkü bazı türev soruları var. Direkt parabolü bilerek bile çözebiliyoruz. Hiç türev kullanmadan sadece parabol bilgisiyle bile çözebildiğimiz türev soruları var.
Bazı parabol sorularını türevle de çözebiliyorsunuz.
Evet, bu zaten çok garip bir olay ya. Soruya bakıyorsun mesela, türevli kısmını anlamıyorsun. Parabolden bir şeyler deniyorsun ve cevap çıkıyor veya tam tersi. Parabol sorusu ama tam ne uygulayacağını anlamıyorsun. Orada türev kullanayım diyorsun. Cevabı bir anda çıkıyor ve şaşırıyorsun yani. Çok güzel böyle birbiriyle karşılıklı anlaşıyorlar yani bu iki konu. Bir sonraki konumuz da çarpanlara ayırma. Çarpanlara ayırma gerçekten hani iyi bilinmesi gereken bir konu. Genel olarak bütün matematik için iyi bilinmesi gereken bir konu ki limit türev integralle çok daha bir önem kazanıyor.
Tabii ki özellikle limit sorularında, özellikle hani belirsizlik olan sorularda çarpanları ayırma neredeyse her soruda çözüm için gerekli bir şey. Eşlenikleriyle çarpmanız gerekebiliyor. İşte köklü veriyor, onları birbiriyle çarpıyorsunuz.
Evet. Bazı sorularda mesela şey oluyor. Sorunun birkaç çözüm yöntemi oluyor.
Evet.
Mesela bu çarpanlar ayırmada eşlenikle çarpma yöntemi de onlardan bir tanesi oluyor ve bakıyorsun öbür yoldan çözersen 3 dakikada çıkacak ama eşlenikle çarpıyorsun, çat çat götürüyorsun.
30 saniyede belki soruyu çıkartıyorsun yani. Düşün, AYT'deki bir matematik sorusunu 30 saniyede çıkartmak çok özel bir şeydir.
Evet ve özellikle bu türevde de oluyor, yine limitte de oluyor.
Evet.
Biraz polinomla da bağlantılı olarak polinom bölünmesiyle çözülebilen sorular var. Burada da çarpanlara ayırmayı yani halletmiş olmanız lazım hani çünkü kilit oluyor. Eğer o şekilde hazırlandıysa, polinom bölmesiyle çözmeniz istendiği şekilde hazırlandıysa onu başka bir yöntemle çözemiyorsunuz. Yani onu çarpanlarına ayırmanız lazım çözebilmek için. Ve o görüşü yakalayabilmek için buna biraz odaklanıp bununla ilgili bazı sorular çözmek iyi olur.
Yani genel olarak soru pratiğimizi genişletip çarpanlara ayırmanın çok fazla kullanılmasını tavsiye ediyorsun değil mi?
Tabii. Evet.
Ben de aynı görüşteyim. Benim önemli olduğunu düşündüğüm son konu ise mutlak değer. Mutlak değerden hani genel olarak limit ve türevin içinde çok fazla kullanılan bir şey. Zaten genel matematiğin temel konularından bir tanesi ama bu konularda çok önem arz ediyor. Çünkü özellikle grafikli limit sorularında falan mutlak değer sonucu tamamen 180 derece değiştirebilen bir konu. O yüzden iyi çalışılması gerektiğini düşünüyorum.
Yani limitte direkt sağ sol limit kavramları ile ilgili çok fazla mutlak değer sorusu var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve özellikle integral sorularında da belirli integrallerde yine mutlak değerin büyük bir önemi oluyor.
Yani kısacası limit, türev ve integral için çok kilit bir konu. Sıkı şekilde halletmenizi tavsiye ediyoruz. Evet, benim bahsetmeyi düşündüğüm konular bu kadar. Senin eklemek istediğin bir konu var mı?
Polinom da tabii ki çok önemli. Özellikle şu an sadece polinom fonksiyonu olduğunu düşünürsek türev ve integral kısmında.
Evet.
Polinomlara da özelliklerine de iyi çalışmak bazı sorularda çok yararlı oluyor. Polinom aynen soruyu kısaltabilirsin.
En azından soruyu kısaltırsın en kötü yani.
Polinom bölmesiyle çözülen sadece sorular var. Onları yani kesinlikle lazım o soruları çözebilmek için.
Evet, şimdi geldik çok önemli bir maddeye. Limit, türev ve integralde tanımları çok iyi bilmen gerekiyor. Çünkü genel olarak bu çok ihmal edilen bir şey ya. Konuyu çalışıyoruz, bakıyorum işlemleri çok iyi yapıyorsun. Ben de öyleydim. İşlemleri çok iyi yapıyorum. Soruları çok iyi çözüyorum iyi üst bir seviyeye geldikten sonra ama hala tanımı bilmiyorum. Limit bitmiş, hala tanımının tam olarak açıklamasını bilmiyorum yani. Sen ne düşünüyorsun?
Ya bu benim çok dikkat ettiğim bir konuydu. Ben kendim bu konuya
Ben hatırlıyorum ya, sınav sürecinde kütüphanede falan.
konuda kendim bayağı çalışmıştım. Hani tanımlarını öğrenmeyi de sadece yetmez bana göre kanıtlarını da kendinizin yapması çok önemli. Hani mesela türevin hani üssü bir indir çarp tam olarak nasıl geliyor? Bunu çok basit bir şekilde kanıtlayabilirsiniz. İşte diğer fonksiyonların işte ln x neden 1 bölü x ya da f türev x bölü fx olarak geliyor. Mesela hani bunları kendinizin kanıtlaması çok zor değil. Bunu biraz uğraşın. Kanıtlayamazsanız kendinizde YouTube'da bir sürü bunların kanıt videosu var. Bunları izleyebilirsiniz.
Aynen.
Çünkü bunları öğrenince artık hani çözerken tamamen mantığını anlamış oluyorsunuz. Çünkü hani soruların metni çok önemli oluyor. Günlük hayatla ilgili bir soru çözdürdüklerinde mesela örnekleri Bir günlük bir olaydan verdiklerinde ve bunun üzerinden bir genellikle türev sorusu olur bu tarz sorular. Böyle bir soru karşınıza çıktığında bu gerçek hayatta bahsettiği şeyler bu matematik terimlerinde neye denk geleceğini anlamanız için biraz daha yardımcı olacaktır.
Evet, ben de katılıyorum çünkü hani gerçekten gerekirse bu tanımı öğrenme işine limit için mesela otur yarım saatini bir saatini ayır, o tanımı kendine ispatlamaya çalış. Ve bunu özellikle kendi yollarınla, kendi yöntemlerinle yapmaya çalış. Çünkü direkt atıyorum YouTube'dan video izlemek evet mantıklı ama hani direkt atıyorum sen hiç beynini zorlamadan, hiç o tanımı kendine ispatlamaya çalışmadan bir video izlersen o tamam bir iki hafta kalır ama sonra gider yani. Limit neydi, türev neydi, kalırsın böyle. O yüzden kendimize ispatlamaya çalışmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Limit, türev ve integral şöyle bir konu. Hani oturup 1 saat, 2 saat ya da 2-3 gün çalışayım da halledeyim gibi bir konu değil. Düzenli vakit ayırmamız gerekiyor ve bunu bildiğin refleks haline getirmen gerekiyor aslında. Oturacaksın, haftalarını ayıracaksın, belki aylarını ayıracaksın ve bu konularda devamlılığı bırakmayacaksın. Konu bittiğinde bile zaten sık pratik yapman gerekiyor, denemelerde vesaire onları zaten hallediyorsun. Sen bu vakit ayırma konusunda ne düşünüyorsun?
Ya ben de kendim sınava hazırlandığım dönem gayet çalışmıştım limit türev integrallere.
Değil mi?
Yani maalesef bu konuda hani biraz fazla soru çözmemiz gerekebilir iyice uzmanlaşmak için.
Evet.
Çünkü hani bırakamayacağımız bir konu. Eğer AYT matematikte yüksek net hedefliyorsak bu üçünü her zaman bir kabul ediyorum ben.
Çünkü 10 soru 12 soru falan geliyor yani.
Evet.
Matematikte geometriyi çıkarırsak zaten 28 soru falan kalıyor. 28 sorunun 12-13 tanesi limit türev integral demek çok üst düzey bir şey yani.
Yani ve daha önce dahil ettiğimiz konularda da ikinci derece denklemler, parabol, yani bu bir bütün, yani bu fonksiyonlar konusuyla ilgili başlayıp bu daha çok yani 9.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle.
sınıfta cidden o fonksiyon dersiyle başladıktan sonra 12. sınıfta bu üçlüyle biten grup yani aslında tam bir konu.
Evet.
Hani evet, yani bu tam bir konu.
Lise boyunca çalışmadığımız bu konular. <laughs>
Ya ben mesela polinomu öğrendiğimde mesela size cidden polinom az önce de tavsiye ettim. Cidden özellikle tavsiye ediyorum çünkü ben polinomu bayağı integralden sonra öğrendim. <laughs> 10. sınıfta öğrenmemiştim. 10.
Ya bu çok şaşırtmadı.
sınıf konusuydu.
İkimiz de öyleyiz bu arada. Bayağı hani ben sınava birkaç ay kala falan bu polinomdur, fonksiyondur. Fonksiyonun tanımını falan hiç şeyini bilmiyordum yani. Bu mesela fonksiyon tipleri var ya, onları bile bilmiyordum ben.
Ha, özel tanımlı fonksiyonlar.
Evet, özel tanımlı fonksiyonlar, o tipler falan onları bile bilmiyordum.
Evet.
Bayağı baktım limit türevi çalışıyorum hani bazı sorular da gerekiyor. Bari onlara da bakayım öğreneyim dedim yani. Evet, şimdi güneş biraz aydınlandı. Yani bu maddenin de özeti aslında bol soru çözüp soru tipi görmemiz gerekiyor. Bol soru çözmemizin asıl sebebi de limit türev integralde soru aşinalığı çok önemli. Çünkü süreklilikte mesela 2-3 tane soru tipi var, her yerde aynı geliyor. Sınavda süreklilik gelirse o 2-3 taneden bir tanesi gelecek. Sen onlara aşina olduğunda o her soru tipinden zaten 10-20 soru gördüğünde beyin ona alışıyor artık. O soruyu gördüğü gibi direkt kendiliğinden ne yapacağını çıkartıyor. Yani öbür integral ve türevde de böyle. Sen ne düşünüyorsun?
Ya direkt geçen sene YKS'de yanlış hatırlamıyorsam gelen süreklilik sorusu, hani bir AYT Matematik Soru Bankası aldığınızda süreklilik kısmını açtığında ilk soru.
Değil mi? İlk soru yani.
Yani çünkü dediğin gibi her testte sadece 3-4 farklı soru tipi vardır.
Bütün soru bankalarında öyle.
süreklilikte. Habire bunlar çıkar.
Kesinlikle.
Limitte de aynı şekilde. Hani zaten iki tane belirsizlik kaldı.
Ya benzer hani çok çok nadirdir böyle hiç görmediğin soru gelsin karşına. Bu çok özellikle limitte çok nadirdir. Genelde bilinen şeyler geliyor karşımıza sınavda da.
Evet, yani limit ve süreklilikte her zaman soru bankalarında gördüğünüz sorular gelir karşınıza. Türevde de geometrik yorum haricinde yine genel olarak böyledir. İntegralde alanla ilgili bazen böyle hani o şey soruları var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Az önce de bahsettim. Günlük hayattan uyarlanan sorular. Hani bu tarz sorular dışında mesela türevde minimum maksimum problemi hani soru bankalarında genellikle işte saha verir.
Evet.
Onun alanı nedir ama onu sormazlar.
Aynen, aynen.
Ne sorar? Koni verir. Koniyi suyla doldurtur.
Aynen. Ya aslında olay aynı olay, şekil farklı aslında.
Hani ama bunları da tabii ki güzel soru bankalarında, güzel fasiküllerde görürsünüz yani her türlü soru kalıbını.
İşin temeli bu yani. Fasiküllerde.
Yine ÖSYM'nin kullandığı. Bunları çözdükten sonra, soru aşinalığına sahip olduktan sonra yani bu konuda soru kaçıracağınızı düşünmüyorum.
Ben de Alp gibi yeterli seviyeye geleceğimizi düşünüyorum bu şekilde. Şimdi genel tavsiyelerde bulunacak olursak da benim ilk tavsiyem şu. Fonksiyon şekillerini bir kafanızda oturtun. Hani genel her zaman karşımıza çıkan fonksiyon şekillerini bir kafanızda oturtun. X küp fonksiyonu dediğimizde direkt hani kafanda şunun canlanması lazım hani. Kafanda bunları canlandırman lazım. O yüzden hani genel fonksiyonların grafiklerine bir bakın. Bunların üzerine bir zaten soru bankaları da belirtiyor. Soru bankalarında da çözün. Bakın bir bu grafiklere. Soruyu gördüğünde mesela x küp diyor. Çat, o grafiği gözünde canlandırman lazım. Sen ne düşünüyorsun?
Bu grafik konusunda özellikle türevin geometrik yorumunda çok önemli. Bence türevin geometrik yorumuna çalışma yaparken böyle bir fonksiyon alın kendinize, öyle çok karmaşık bir şey olmasına gerek yok yani. Sonra bunun grafiğini çizin. Nerede artıyor, nerede azalıyor, işte birinci türevi nerede sıfır, ikinci türevi nerede sıfır, işte buna göre grafik nerede dönmüş, bu fonksiyon nerede dönüm noktasına sahip, ekstremumlar noktalarını bulun, işte lokal minimum, lokal maksimum ya da global minimum, global maksimum.
Kesinlikle. Ama bu şey gibi değil değil mi? Hani gidip de mesela bir yerde bulup ezberlemeyin. Şey yani kendiniz bunu çıkartın değil mi?
Evet, kesinlikle hani kendinizin alışması lazım. Yani tamam, herkes biliyor işte birinci türev sıfırdan büyükse artar, işte küçükse azalır ya da sıfırsa ikinci türevi dönüyordur.
Aynen aynen. Genel tanımını biliyoruz ama
Bunu herkes biliyor ama demek ki yetmiyormuş ki hani bu konuları herkes çözemiyor.
tabii. Yoksa hani limit türev integral deyince o zaman herkesin çözmesi lazım ya da bu kadar korkulan bir konu olmaması lazım aslında. Doğru söylüyorsun. Ya onun dışında mesela bazı soru tipleri için integralli Riemann toplamı var. Ona bakabilirsiniz. Fasiküllerin içinde var zaten.
Aynen, yani fasiküllerde olur, soru bankalarının en son testinde falan olur.
YouTube'da bile 10 dakikalık, 5-10 dakikalık videolar var ya.
Yani vardır. Ya ÖSYM'nin sormuyor pek ama yani öğrenciler hep böyle öğretmenlerini darlar böyle der hani çıkar mı hocam, çıkar mı, hani sorarlar mı? Muhtemelen <laughs> sormazlar ama hani neden riske alasınız?
Ya bir de şöyle riskten ziyade mesela bazı sorular var. Mantığının daha kolay kavranması için gerekli bazı sorular gelir. Çok rahat bir şekilde çıkartabilirsin değil mi? Sürekli zorlandığınız soruları bir kağıda kesin ya da genel bir çözüm yöntemi yazıp sık sık tekrar edin. En azından haftada bir tekrar ederseniz bunun da çok faydası olacaktır. Evet, bahsedeceğimiz genel tavsiyeler bu kadar. Şimdi isterseniz kısaca kitap, fasikül ve YouTube kanallarından bahsedelim. Ya soru bankası olarak bilgi sarmal, 345, karekök bunlarda güzel sorular var hani. Zaten integralden türevden 30-35 test koymuşlardı. Buradan ilerlerseniz faydası olacaktır. Senin çözdüğün farklı bir kaynak var mıydı?
Ben 3-4-5 karekök Ve fen bilimleri AYT çözmüştüm.
Evet, fen bilimleri de.
Evet.
O da fena değil, değil mi? Soru bankası olarak bunlar. Ama ben bu konularda asıl önemli şeyin fasikül olduğunu düşünüyorum. Sence?
Ben de türev ve integrali %100'ün fasiküllerinden öğrenmiştim yani genel olarak.
Hı.
Bayağı yardımcı olmuşlardı.
Aynen, hem giriş ve orta seviye böyle çok ekstrem sorular da yok. İnsanı geliştiren soruları vardı %100'ün. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Yani genel fasikül tavsiyesi olarak %100'ü orta ve giriş seviyesi için tavsiye edebiliriz diye düşünüyorum.
Giriş için karekök sıfırlar da var. Yani orta seviye için %100 çap.
Orta seviye için %100 olabilir. Çap, evet, ben mesela integralli çap kullandım. Orta seviye böyle çok zor soruları yoktu ama gerçekten insanı geliştiren soruları vardı. Alıp böyle bir hafta boyunca onu yoğunlaşabilirsiniz yani. Artık son nokta olarak da sınıfının vazgeçilmezi apotemi, limit, türev ve integral fasiküllerinden bahsedelim kısaca.
Ben kendim çözmedim. Kendim hiç edinmedim onlardan.
Sen çözmedin mi?
Hayır.
Limit, türev ve integralde apotemiyi çözdüm. Yok, integralde çok giriş kısmını çözdüm sadece. Çaptan ilerledim integralim çok zayıf olduğu için. Ama diğer konularda iyi olduğumu hissediyordum ve apotemiden ilerledim. Bilmiyorum, bana çok faydası oldu. Hani sıfırdan alıp en üst seviyeye kadar, %90'lık seviyeye kadar getirdiğini düşünüyorum beni. Çok faydalıydı. Bu fasikül tavsiyeleri şey değil, şununla başlayın, bununla ilerleyin şeklinde değil hani. Kendi seviyenize göre bir tanesini alın, maksimum birinden öbürüne geçersiniz yeterli. Gidip hani bu bahsettiğimiz 4 yayında almanıza gerek yok. Eğer hani cidden kendinizi iyi seviyede görüyorsanız apotemiyle başlayın. Orta seviyede görüyorsanız da çap veya %100'ü tavsiye ederiz. Giriş seviyesi için de bunlar uygundur. Önceki bahsettiğimiz konuları da hallettikten sonra bu fasiküllerde zorlanmadan ilerleyeceksiniz. Apotemi'de sadece maraton testleri var en sonunda. Onlar çok ekstrem olabiliyor. Bir 15-20 test oluyor sanırım. Ben onlardan zaten bir iki tanesini çözüp çok zor olduğu için bırakmıştım. Ama konu kavramı kısmındaki sorular ve testler çok iyiydi. Mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi biraz YouTube kanallarından bahsedelim. Sen limit türev integral için hiç YouTube'dan video izledin mi?
Yok, ben izlemedim ya.
Ben izledim. Şöyle hocalara geldiklerini izledim. Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hani çok uzun da değildi. Kısa kısa videolardı ve mesela bir iki gün videosunu izliyordum atıyorum türevin. 4-5 günde fasikülden ilerliyordum. Ondan sonra ufak tefek soru bankalarından bir iki tekrar yapıyordum. Bu şekilde ilerledim konu konu olarak. Ama onun dışında Matematiğin Güler Yüzü ve Rehber Matematik gibi kanallarda da çok iyi şekilde anlatılıyor. Onlara da bakabilirsiniz. Bunları da tavsiye ediyorum.
Benim sınav dışında bu konuyla ilgili <laughs> verebileceğim bir taktik, hani bir önerim var daha doğrusu. Eğer mühendislik okumak istiyorsanız, yani kalkülüs 1 ve 2 derslerini alacak bir bölüm okumayı planlıyorsanız, şu anki türev integral müfredatında sadece polinom fonksiyonları olmasından dolayı üniversiteye geçince yaşanabilecek bir sıkıntı var. Çünkü orada sadece polinom fonksiyonuyla türev ve integral alınmıyor. Bunun içinde trigonometrik fonksiyonlar var, logaritmik fonksiyonlar var, üstel fonksiyonlar var ve bunların türevleri, integralleri ile ilgili hani çok farklı sorular var.
Aynen.
Özellikle mesela integral konusu bu müfredat değişikliğinden sonra artık çok boş bir hale geldi. Çünkü eskiden özellikle trigonometrik fonksiyonlarla işte kosinüs gördüm işte 1 eksi sin kare olarak falan filan yaz böyle hani onları işte değiştir gibi falan.
Evet. Oo. Biz oralara falan da baktık yani çok fenaydı ya. Çok fenaydı.
Bu eski müfredattaki fonksiyonların özelliklerini en azından yaz tatilinde falan hani böyle bölüme başlamadan önce ya da hazırlık sınıfı okuyacaksanız hazırlık sınıfındayken hani hem şu an türev integral limit bilgileriniz de hafif yerindeyken Bunların üstüne biraz koyup bölümü öyle geçerseniz daha iyi olur.
Kısa bir göz gezdirseler yeterli herhalde ya.
Yani çünkü bunlar şey düşünülebiliyor. Hani mesela okulun müfredatını açtığınızda, üniversitenin böyle ders programını açıp o ders içeriğinden baktığınızda hani hatta şey göreceksiniz. Yani sanki 9. sınıftan başlıyormuş gibi orada fonksiyon yazacak.
Evet.
Hani fonksiyon, eşitsizlik diye geliyor gibi olacak ama öyle olmayacak.
Ben buralara uzağım mesela.
Çünkü hani onları çok böyle gelişi güzel bir şekilde geçecektir muhtemelen hocalar. Çünkü hani üniversitede bunların daha üstüne koyacak çok fazla şey olacağı için o kısımları hızlı bir şekilde geçecekler.
Yani hocalar direkt seni bu konuları lisede görmüş ve öğrenmiş olarak kabul ediyor. O yüzden çok ekstrem şeylere girmiyor. Videonun özetine gelecek olursak da normal konuyu çalışın, bir fasikül üzerinden ilerleyin. Son aşamada da deneme çözüp, analiz yapıp ve analizleriniz eşliğinde çok zorlandığınız soru tiplerine yönelmenizi tavsiye ediyoruz. Bugün de limit türev integralinde anlatacaklarımız sanırım bu kadar. Senin son söylemek istediğin bir şey var mı?
Daha bir şey yok. Yani sıkı çalışın.
Her şeyden bahsettik.
O kadar korkulması gereken bir konu değil yani bu üç konu.
Ha, bir de kalan zaman ben gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Biz de bu dönemlerde şey yapmıştık. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Kalan zamanla ilgili. Sınava 105 gün var.
Yani daha Mart ayının ortasındayız. Hiç öyle kafanıza takmanıza gerek yok.
Evet.
Bu hani üçünü hiç bilmiyorsanız bile temeli bu bahsettiğimiz temel konularda ciddi bir sıkıntınız yoksa bu kalan 3 artı aylık dönemde yine çok rahat bir şekilde yetişebileceksinizdir rakiplerinize.
Ben de tam olarak böyle düşünüyorum yani.
Korkmanıza gerek yok.
Kalan zaman gayet yeterli. Son olarak eşit ağırlıkçılara Alp'in bir tavsiyesi var.
Ha evet, bir de limit türev integrali hani eşit ağırlıkçılarda belki şey psikolojisi olabilir. Yani ben zaten edebiyatta daha yüksek yapacağım. Hani matematikte 25 yapsam yeter gibi düşünceyle girilebiliyor. <clears throat> Hani kendinizi daha çok zorlayabilirsiniz. Hani bu çünkü mesela burada en çok es geçilen konu. Hani bana zaten 25 yeter deyip mesela geometrinin son kısımları falan bırakılıyor.
Oo tabii.
Ya da işte hani limit türev integral bırakılıyor genellikle, hani orası lazım değil diye.
Oradan bir soru kesin geliyor zaten.
Ama yani mesela şöyle bir şey söyleyeyim, ben edebiyat işaretlemedim. Sadece hani matematik ve fen öğrencisiydim. Sadece matematik ve fen çözdüm. Yani sadece TYT netimde ve matematik netimde eşit ağırlıkta 24 bininci mi 25 bininci mi ne gibi bir yerleştirme sıralamam vardı. Hani matematikte yüksek net yapmanın ne kadar önemli olduğunu, hani çünkü edebiyatınız da iyiyse böyle bunun üstüne koyduğunuzda eşit ağırlıkta herhalde ilk 10.000'i çok rahat girebilirsiniz yani.
Evet, kesinlikle. Oo çok rahat ya. Hatta matematik iyiyse zaten, geometri ve matematik iyiyse edebiyatı zaten benim gördüğüm kadarıyla bütün çevremdeki eşit ağırlıkçılar çok iyi yapıyor. Üstüne zaten matematiği de koyduğunda genelde 5000'in dışına pek çıktığını görmüyorum ben. Bugün de ilk konuğumuz Alp'le birlikte İstanbul Teknik Üniversitesi Ayazağa Kampüsü'nden limit, türev ve integral ile ilgili detaylı inceleme ve tavsiyelerde bulunduk.
Yani.
Eğer video işine yaradıysa aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı ve gelecek efsane videoları, efsane konukları da kaçırmak istemiyorsan abone ol butonunun yanındaki zile basmayı unutma. Evet, bugünlük de bu kadar. Selamlar.